Her namazın selamından önce, her namazın kılıyoruz ya, selam vermeden önce bir dua emrediliyor bize. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Sahih hadiste dört şeyden Allah'a sığınmadan selam vermeyin. Namazın selamından evvel. Dört şeyden Allah'a sığınacağız. Bu dört şeyden bir tanesi de nedir? Mesih-i Deccal fitnesidir. Deccal'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın bir adı da nedir? Mesih'tir. İsa Aleyhisselam'ın Mesih denmesi, Cibril Aleyhisselam onu sıvazladığı için bereketle sıvanmış. Deccal'a Mesih denmesi, gözü bir gözü memsuh, dümdüz ve şeytanın e, değmesiyle efendim uğursuz olarak sıvanmış. Bir de İsa Aleyhisselam da çok seyahattan geliyor Mesih. Dünyayı dolaşmış. Deccal da ne yapacak? Bütün dünyayı çiğneyecek. Seyahattan geliyor o da. Mesela yani bunları da ayırın ha. Deccal'a da hadiste ne geçiyor? Mesih-i Deccal geçiyor. Halbuki İsa Aleyhisselam'ın da bir adı İsmuhul Mesihu İsa ibn Meryem diyor Kur'an'da. Meryem oğlu Mesih'tir diyor. Bunların da Allah muhafaza karıştırılması çok tehlikeli olur. Yani Deccal'la yan yana geldiğinde İsa Aleyhisselam olmadığını anlayın. Mesih-i Deccal fitnesinden Allah'a sığının diyor. Değil mi? Hayatın ve ölümün fitnesinden, efendim, cehennem azabından, kabir azabından, bir rivayette borç batağından sığınmadan namazdan selam vermeyin. Kainatın efendisi beş vakit namazında sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram beş vakit namazında Deccal'dan Allah'a sığınıyorlardı. Bugün hanginiz bunu okuyorsunuz? Hanginiz okuyorsunuz? Söyleyin bakayım. Ee, okuyorsunuz. Bir iki kişi okuyorsunuz. Bir şey. Okuyan yok. Hatta İbn Hazm zahiridir o tabi. O diyor ki farzdır diyor. Çünkü emir var diyor. Farzdır diyor. Ha biz de bize göre farz değildir. Ama bunu okumak nedir? Sünnettir. Ama çok önemli bir sünnettir. Kimsenin de bu sünnetten haberi yok. Zannediyorum dua kitabında olması lazım yine. Geçen hafta dua kitabını söyledik. Dua kitabı da yokmuş burada. Millet de arıyor bulamıyor. Bizim arkadaşlar ayakta uyuyor hepsi. Orada dua kitabından şimdi sayfa veremem. Dua kitabında mevzular var. Sayfayı ben ne bileyim, hep sayfaları ezberlemiyorum ki. Ben duayı ezberliyorum.
Orada mevzu nedir? Namazın sonunda okunacaklar. Namazın sonunda okunacaklar. Bahsinde, dua kitabında var. Allahümme inna ne'udhu bike min azâbil kabr, ne'udhu bike min fitnetil mahyâl memât, ne'udhu bike min azâbi cehennem, ne'udhu bike min fitnetil mesîhid deccal, ne'udhu bike min azâbil kabr ve ne'udhu bike minel me'sem vel mağram. Yani dört şey, bazı rivayetlerde birleşiyor, beş oluyor. Yani anlatmak istediğimi anladınız mı? Yani bu konular niye konuşuluyor ki? Zamanı değilse, varsa da diyenlere sahabe-i kiram bizden fazla bu tehlikeyi hissediyorlardı. Bizden fazla Allah'a sığınıyorlardı. Biz dünyanın sonuna yaklaştık. Bu konulardan gafil kaldık. Bırakıldık daha doğrusu. Bırakıldık ki tabi. Ama ben size dediğimi güzel anlayın. Bak, tarih verenlere de kapılmayın. Ama ben gelmeyecek diyenlere de kapılmayın. Tehlikeyi anlayın. Sığınılacaklardan Allah'a sığının. İstenecekleri Allah'tan isteyin. Yani bu sohbetler bize neyi öğretiyor? Kulluğu öğretiyor. Allah'tan ne isteyeceksin? Allah'a neden sığınacaksın? Bunları öğreneceğiz. Kıyamet alametleri, yaşadığımız alametler, bunların dersini yapıyoruz. Sığınılması gerekenlerden sığınacağız, sakınılması gerekenlerden de sakınacağız. Sadece sığınmakla da olmaz. Çünkü Ya Rabbi beni içkiden koru, bir yandan dikiyor. Böyle bir sığınma olur mu? Yani hem sığınacağız, hem sakınacağız. Sakınma bizim irade ve kudretimizle alakalı bizim görevimiz. Sığınma da Allah'a ısmarlama mahiyetinde Allah'ımızın koruması. İkisi birleşirse Allah Teala sığınanı sığındırır. Dua edeni kabul eder. Ya Rabbi sana sığınıyorum diyeni Allah muhafaza eder tabii ki. Yoksa bir insan ben sığınırım, ben sakınırım diyerek de haşa olmaz. Allah'a sığınacağız Celle Celaluhu bu fitnelere kapılmaktan. Allahümme inna ne'udhu bike min azâbil kabr, ne'udhu bike min fitnetil mahyâl memât, ne'udhu bike min azâbi cehennem, ne'udhu bike min fitnetil mesîhid deccal, ne'udhu bike min azâbil kabr ve ne'udhu bike minel me'sem vel mağram. Allahümme inna ne'udhu bike min azâbil kabr, ne'udhu bike min fitnetil mahyâl memât, ne'udhu bike min azâbi cehennem, ne'udhu bike min fitnetil mesîhid deccal, ne'udhu bike min azâbil kabr ve ne'udhu bike minel me'sem vel mağram. Allahümme inna ne'udhu bike min azâbil kabr, ne'udhu bike min fitnetil mahyâl memât, ne'udhu bike min azâbi cehennem, ne'udhu bike min fitnetil mesîhid deccal, ne'udhu bike min azâbil kabr ve ne'udhu bike minel me'sem vel mağram.